Evet arkadaşlar, farklı bir deney karşınızdayım. Las, lastiği şu iki parmağıma geçirdiğim gibi şu iki parmağıma geçirmeye çalışacağım. Şu iki parmağıma geçirmeye çalışacağım. Oysa lastik burada. Normal lastik. İki elimin ortasında. Şu anda lastiği geçireceğim. Gördüğünüz gibi lastik şu anda burada. Tekrar ediyorum. Yine bunu buraya koydum. Geçti. Peki arkadaşlar, bu nasıl oldu? Hemen açıklamasına geçiyorum. İlk başta yaparken bir lastik alıyoruz ve iki, iki tane ikinci parmağımıza takıyoruz. Taktığımızdan sonra baş parmağımız hariç bütün parmağımıza geçiriyoruz ve bıraktığımızda ikinci parmağımıza geçiyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Özellikle de abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.